Yusuf Yusuf olurduk. Ayıpta görüp görünmediğimizi soracağım. Ne diyor anlamıyorum. Özkan'ın boynuna kelepçeyi nasıl takarım isimli çalışma. Yapmak istediğimizi yaptık. Kelebek yaptık şu an. İkiz yelkenimiz yok ama balonla ikiz yelken gibi bir şey <laughs> yapabildik. Bakalım ne kadar başarılı olacağız ve bize ne kadar katkısı olacak. Şu an rüzgar hızı 12'ler, hatta 11. Hızımızsa 5.4, 5.3.
Yok olacak çünkü bu hızla biz 17 knot eserken oluşuyorduk balonla.
Evet, şu an 10 arkadaşlar. Balonla 14 eserken 5.5 en fazla yapıyordu. Şu an 10 esiyor. 12'ye çıktı. Bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar görüyorsunuz böyle Cenova'mızı biz bağlıyoruz. Neden bağlıyoruz? Biz gönder yapıyoruz böylece. Şöyle bir arabayı en öne kadar ittik. Iskota arabası en önde görüyorsunuz. Ve sonra da iki halatla bağlıyoruz. Bir tanesi tam gönder için sabitleme halatı. Diğeri de gördüğünüz üzere ıskota halatını biraz
Evet, 1 metre.
1 metre dışarı doğru çeken bir dışarı doğru çektiriyoruz ve böylece Cenova'nın açıklığını arttırmış oluyoruz. Şöyle. Ve ikiz yelkenimiz yok ama küçük balonumuzla <laughs> ikiz yelkenimiz oldu. Küçük asimetremizle daha doğrusu.
Bunlar ayrı yumurta ikizi bunlar. Çift yumurta değil, ikiz yumurta değil de ayrı yumurtanın ikizi.
<laughs> Anladım. <laughs>
İlk defa bir kelebek denedik. Her yeni gün bir şey öğreniyoruz ve deniyoruz.
Kızımız da kelebeklendi.
Kelebekten de yaklaşık 6-6,5 knot hız yapıyoruz şu anda.
Dur bir şey daha söyleyeceğim. Ben bir şey daha söyleyebilir miyim hocam?
Söylersin.
Sadece benim midem kelebeklenmiyor. Artık onun da kelebekleri. Yani Özü'nün de midesi kelebekleniyor. Bakın kelebekler işte kanatlar.
Kelebek kelebek. Evet, kelebek olduk gidiyoruz. Kolay bir seyir değil bu arada. Yani beceri ister, yaptık, başardık. Ve arkadaşlar ana yelken açmıyorum çünkü benim burada panellerim var. Ana yelkeni iskele açmam gerekiyor. Bu gelen fıstık gibi güneşi panellerimi doldurmaz. O yüzden böyle yapıyorum. Ve denizde de acayip bitkiler dolu.
Sargoslular, Karagoslar, Karagoslar.
Sargosa. Sargosa olta da atamıyoruz. Yani hemen 10 dakikada yakalanıyorlar.
Ve basın kuşumuz da geldi.
Çok hızlı yaş kerata. Hey paşa, ne yapıyorsun bakayım?
Bizim İspanyol Görkem kardeşim geri dönüşünden
İspanyol Türk.
yolladığı, getirdiği daha doğrusu vidaları benimkilerle beraber harmanlayacağım ama doğru boydakini doğru yapayım diye şimdi buna böyle çeşit çeşit diziyorum böyle.
Özkan incik boncuğuyla uğraşıyor. Bunları Görkem İspanya'dan getirdi geri dönüşümden. Şöyle bir sürü bir şeyler.
Valla çok faydalı şeyler. Gün gelir bir tane şu var ya. Can kurtarır ha.
Bizim kanallardan kolay geçmemizi sağlayan ve Kızıldeniz'de güvenliğimizle ilgilenecek olan organizatörlerin verdiği randevu yerinde 25 tekne vardı. Halbuki kayıt 32 tekne görünüyordu.
Böyle hepsine takılır böyle sapla sapla taksit gibi, tamam mı? Sapına ver, sapına ver falan. Şimdi ulan binbaşının kedi yok.
Bunlar da benim takılar. Özkan'ın boynuna kelepçeyi nasıl takarım isimli çalışma. <laughs>
Ah, bu da sana. Bu nasıl bir güzellik ya? Bu arazileri ben ektim biçtim.
Oo, çok güzel.
Dedemden kaldı bu arazi bize. Tarladan geçiyoruz sanki ya.
Çok güzel ya.
Tek negatif yanı olta tabii.
Evet sevgili arkadaşlar, yola çıkalı bugün tam 6 gün oldu. Hatta bir saat sonra tam 6 gün olacak. Ve 6 gün sonra ilk defa yolda bir tekne ya da gemi. Bu bir gemi, balıkçı gemisi gibi bir şey. Biraz büyükçe bir şey. Onunla karşılaştık. Karşılaştık dediğim aramızda yaklaşık, bilmiyorum görülüyor mu? Aramızda bayağı mesafe var. Evet, bu arada şöyle bir şey. Kendisini AIS'te görüp görünmediğimizi soracağız. Biliyorsunuz AIS'imizde problem vardı. Bakalım AIS'imiz çalışıyor mu? Öz AIS'in o problemiyle uğraştı, anten problemi. Yaptı ki biz şu an onu görebiliyoruz. Fakat hatta alarm da çalmıyor, çok mutluyuz şu an. Onu gördüğümüz için de çok mutlu olduk. Aa, çalışıyor dedik ama acaba o bizi görebiliyor mu? Zeki Müren de bizi görüyor mu yani? Onu merak ediyoruz. Şimdi arayıp bir anons edip hem selam verip hem de acaba görünüyor mu diye soracağız. Bakalım ne cevap gelecek. 805 Orion. 805 Orion.
Hi, good afternoon, Orion 805, over.
AIS, could you see us? Over.
AI, over.
Ne diyor anlamıyorum ki.
Just a moment, just a moment.
Heh. Şimdi anladık, <laughs> anlaşıldık. Evet, görünüp görünmediğimizi anlamadık. Çünkü amca Portekizce mi konuşuyor? Yani sanki biraz İtalyanca konuşuyor gibiydi ama ya da İspanyolca bilmiyorum. Portekizce de konuşuyor olabilir. Neyse, <laughs> en azından selamlaştık. Evet, buradaki bu masayı indirebildik sonunda ama bu arada şuradaki depoda gene tarhana unutmuşum. Ve o depoyu son dakikada oraya tarhanayı koyduğumu hayal meyal hatırlıyordum. Emin olamadım ve geçen de açtım. Dün galiba, dün açtım ve evet, tarhanayı orada bırakmışım. Ve böceklenmiş. O yüzden şimdi böcek temizliği yapıldı. Birazdan ilaçlayacağız. Bu arada ben bunlarla uğraşırken Öz ne yapıyor onu göstereyim hemen size. Öz de burada kendini bağlamış. Botta silikon işi yapıyor. Botun bir yerinde bir kaçak var. Su alıyor. Ufak bir su aldığı bir yer var. Ama bu bayağıdır alıyordu zaten. Yani ama bizi rahatsız eden bir boyutu yoktu. Ama gene de Öz hazır vakit varken tamir ediyor. Ne diyorsunuz? Daha önce de var olan sorun değil mi bu?
Bakalım bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Evet, Öz yaptığı işçilikten memnun değil. Çünkü kazıması gerektiğini söylüyor. Daha önce de yaptığımız tadilat yeri olduğu için orası yaptığı silikon bu sefer alttaki silikonu <laughs> alıyor.
Ama öyle uzun kazıma mazıma işlerini yapacak cesaretim yok orada.
Tabii
O yüzden onu kıyıya gittiğimizde bir gün denizdeyken güzelce kazıyacağım, kaldıracağım, kuruduktan sonra yapacağım.
kazıması lazım, evet. Kazımaktan kastı da neye Özkan'cığım? Şey yapıyorsun ya, ne zımpara.
Daha önce yaptığım silikon var, onu sökmem lazım.
Zımpara yapması gerekiyor orayı.
Evet, söküp zımpara sonra silikon.
<laughs> İlk gördüğümüz gemi.
Döndü bize doğru geliyor.
Evet, aynen öyle. Döndü bize doğru geliyor şu an.
5,5 millerden döndü. Şu an aramızda 3 mil var. Adamı takip ediyorum ve tam üstümüze doğru geliyor.
Biraz
Yani çok böyle savaş gemisi gibi balık gemisi yani balıkçı gemisi. Orion teknenin ismi. 805 Orion.
biliyorsunuz ben iletişim kurmaya çalıştım ama yani şu an Atlantik Okyanusu'nda değil, Atlas Okyanusu'nda değil de başka herhangi bir okyanusta olsaydım herhalde şu an Yusuf Yusuf'tum.
Özellikle Yemen taraflarında.
Hint Okyanusu civarında, Malaga Boğazı'nda ve de Kızıldeniz'in girişinde görseydik Yusuf Yusuf olurduk.
Çevir ekranı.
Şimdi ben ekranı çevireceğim size. Tekneyi göstereceğim. Evet, burada. Göstereyim, sen bilgileri gösterecek misin?
4.9 ha, hızlanmış. Daha demin 2 ile geliyordu. Şimdi 4.9'lara çıkmış. Ya bir de yanlamasını duruyor. Ya av buldu orada, avlanıyor şu anda. Ama bu avlanıyorsa da büyük arkadaşlar. Balina malina alıyordur büyük ihtimalle bu amcam. Ve hani sıradan bir balıkçı değil çünkü. Gerçekten savaş gemisi gibi bir gemi. Kocaman.
Bir de en yakın Cape Verde'ye 650 mil civarı falan.
700 mil, tabii 650 mil en yakın kara şu anda.
Ve şöyle şimdi gemiyi gösteriyorum size.
Bir adaya bir de. Oradan da 200 mil de kara var. Yani en yakın kara 800-850 mil şu anda burada.
Şuradaki işte.
Geçebiliyor musun?
Evet, okyanusun ortasında bir gemiyle karşılaşmak, bir balıkçı gemisi. Ve bu arada bu amca geri döndü biliyorsunuz. İşin ilginci niye geri döndü ve yavaşladı. İşte şurada 2,5 knot falan da hızı. Şu anda 2,5 ile 4 knot arası falan mesafe alıyor. Ve bu arada yani ilginç ve de şöyle biz kafamızı çevirdik. Eğer biz biraz daha sancaklamasaydık baya baya üstüne üstüne gidiyorduk.
Evet, bizim balıkçı gidiyor. Biz de tam yemeğe oturmak üzereydik bu arada. Tekrar geri döndüğünde yemeğe geciktirdik falan. Çünkü
Belki yemeğe gelirler diye.
<laughs> yani gelirler diye ürktük bir. Çünkü bir balıkçı teknesi okyanusun ortasında ve geri dönüyor ve bekliyor. Neyse, kaptan geçerken yanımızdan bize tekrar anons etti ve bir şeye ihtiyacımız olup olmadığını, bir problem olup olmadığını sordu. Sağ olsun. Biz de teşekkür ettik. Ama tedirgin olduk yani. Hatta bu sefer Öz konuştu.
Hatta bu arada Türkiye'den birine de mesaj attık. Kişinin bilgilerini, AIS bilgilerini falan verdik. MSI numarasını verdik. Şimdi biraz sonra tekrardan arayıp sorun yok, herkes yolunda gidiyor diye o tarafa bilgi vereceğiz.
Verdim ben.
Vermiş, tamam.
Misafirimiz var ama maalesef net görünmüyor. Ya net görünmüyor.
Biraz yukarı kaldır telefonu. Yukarı kaldır.
Ve kaz gibi bir şey. Özkan, bu gerçekten okyanus ördeği. <laughs> Bunlar güzel bir şey yapılabilir. Evet, şu an görünüyor.
Gaga maga çok uzun ya.
Biraz daha şöyle yakınlaştıralım. Maşallah yani. Bununla Özkan'cığım sana ördek yapabilirim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir ara teknenin önündeydik akşam. Yani hava kararmıştı. Ve kuşu fark etti Özkan. Yani kuş dediğim bayağı bir ördek zaten.
Kocaman ya.
Ve sonra Özkan onu fark ettikten sonra bir baktık teknenin üstünde sıçmık var.
Crazy Bird.
Ve ne dedim Özkan?
Koskoca Atlas Okyanusu'na gelmiş, teknenin üzerine sıçmış arkadaş.
Ben ne dedim biliyor musunuz? Koskoca Atlas Okyanusu'na gelip senin kafana sıkmışlardı. <laughs>
Ne yapıyor? Tüpçülü biletten mi alacaktı belki? Bir yılbaşı bileti.
O zaman asıl bomba olurdu. Bir de ne oldu ya? Başka bir şey oldu. Komik bir şey oldu.
Balık geldi tutar.
Ha evet sevgili arkadaşlar, biz oturuyorduk böyle birden pat diye bir şey.
Çok bir oldu. 20-25 santimlik bir uçan balık düştü. Ama Özlem kıyamadı, onu denize attı yaşasın diye. Özlem sadece ölmüşleri yiyor.
Evet. Evet, ben de şey gibi. Evet, şimdi misafirimizle birlikte bu gece bakalım nereye kadar. Sabaha kadar orası ne hale gelir bilmiyorum tabii. Hatta ben bunun fotoğrafını bile çıkartayım.
En yakın karaya şu an 800 mil, yani 1500 kilometre uzaktayız. En yakın o da. Annem kuşunu göndermiş bize.
Ya da saldım burunun. Günaydın dın dın dın. Size bizim ördeğin marifetlerini göstereceğim.
Bu arada uçan ördek değil kaldı galiba. Neyse. Bugün de iki tane uçan balık geldi. Eğer onları da ama düşmüşken görseydim atardım. Ama düştükten sonra gördüğüm için tabii ki onlar tavalık ayrıldı. Ve bu arada uçan balık tavası gerçekten güzel oluyor. Öz söylene söylene iş yapıyor. Diyor ki bu bir gün kalsaydı ne olacaktı diyor. Bir gecede yani
Bunu sonra yapmam lazım. Kış gelsin, kış gelsin, bize gelsin, bize gitsin. Ne gelecek ya? Başka gemi yok, başka gemi gitsin.
gerçekten feci pislemiş. Ve bu sadece şey buraya bakan kısmı.
Paneli de yapmış.
Panel kısmında kocaman bir pislik var.
Panelin yarısı pislik var.
Ne yapıyorsun sen orada?
Senin yüzünden.
Ne yapıyorsun ama söyler misin?
Senin onu... Arkadaş benim orada bir bölgem var. Bakın gitmiş peçeteyi koymuş oraya. Göster göster. Dünden beri diyorum ki buraya bir şey asma asma. Buraya asma. Orası benim özel mülküm ya. Orada bir iş yapıyorum ben.
Ne iş yapıyorsun?
Tuvaletimi yapıyorum oradan aşağı. Allah en güvenli yer orası. Rüzgar altı orası. Orada asma diyorum. İlla ki benim özel bölgeme bir şey asacak.
Hayır bu arada şey asıl mevzu ne biliyor musun? Deminden beri kendi kendine burada konuşuyorum. Ne oluyor? Salak malak bir şeyler diyor kendi kendine. Ne oluyor dedim. Kendisiyle şu an kavga ediyor. Birisi beni savunuyormuş, birisi savunmuyor. <laughs> Kim haksız?
Haksız. O işte beni şey yapan ikinci kişi.
Beni savunan mı?
Evet. Ben haklıyım.
<laughs> Çok komik ya.
Senin yüzünden kendi kendime kavga etmeye başladım. Ama haklıyım yani, onu biliyorum, orada net. O haksız.
Evet, bugün balon yelkenimizi açmadık sevgili arkadaşlar. Sadece Cenova ile gidiyoruz. Sadece Cenova ile hızımız 4 şu an.
Ya 5'i buluyor bazen.
4,5-5'e yükseliyor maksimum ama şu an 4. Hatta 3.9'a düştü. Çünkü rüzgar da bir tık düştü galiba. Balonu açmadık çünkü balonla hızımız 6, 5,5, 6, 6,5 oluyor. Ve Başak'ta biliyorsunuz biz Başak'ın arkasından gitmeye çalışıyoruz. Ki bu arada son haftanın son günleri onu yakalayalım istiyoruz. Ya da beraber girsek oh bal olur.
Bal.
Bizi geçerse de sorun yok. Zaten şu an bizden önde. Ama aramızdaki fark kaç mile düşmüştü dün?
Dün 260, dün 260'tı.
60 galiba.
Bugün de işte 15 mil düşürürsek 245 olur.
Başak'tan şimdi birazdan konum alacağız. Alacağımız konuma göre tekrar hızımızı değerlendiririz. Ama genel olarak bu hızla gitmek bizim aramızdaki fark açısından ideal olan. Hızlanırsak da geçmek istemiyoruz dediğimiz gibi. Son iki gün geçersek yine yavaşlarız falan ama bakalım. Ya geçmek istemiyorum derken tabii bizim hızımızda 7-8 olmaz yani. Maksimum 6,5 olur.
Yo, basarsam giderim ya.
Yani tabii ana yelkeni falan açmıyoruz bu arada.
Ana yelkeni açarım, hepsini açarım giderim.
Ama ana yelkeni açmama nedenlerimizden biri de biliyorsunuz ki güneş panelleri. Güneş panellerimiz çünkü ağlıyor kaç gündür.
Bir de tam kıçtan gelen havada dalgalı havada ana yelken çalışmıyor tam. Pat pat vuruyor.
Bir de öyle bir problem var, evet.
Evet, kıçtan gelen dalgalı havada ana yelken çok rahatsız ediyor. Pat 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 teknenin her yerine çekiç etkisi yapıyor. Gerek yok.
Ben çekim yapana kadar işi bitti ama Öz ne yaptın?
Az önce motorları çalıştırdık. Güneş yok.
Hı hı.
Kilometreler de olsun. Bir de invertör çalıştırmıştık. Motorları bir kontrol ettim nasıl çalışıyor diye.
Yara şeye de baktın, sintine pompasına da baktın galiba.
Baktım öyle bir. Şeylere baktım, filtrelere baktım.
Her şey yolunda.
Ufak bir otomatik pilot orada bir yağlanacak bir yer vardı. Pıs pıs yaptım. Şöyle rahat. Bıcık bıcık yapsın diye. Bitti.
Peki ne diyorsun? Her şey yolunda mı?
Şimdi kahvaltı zamanı. Evet, ellerimi yıkayayım, kahvaltı.
Her şey yolunda mı diyorum? Ne diyorsun?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok şükür.
Sürprizli bir kahvaltı var sevgili arkadaşlar. Evet, sürprizli kahvaltı. Dadadadım. Okyanusun ortasında. Özkan.
Aa, o ne lan?
Simit.
Vallahi ben bitti biliyordum onu. Kimin de bu simit? Ha, yine Görkem'in simidi.
Görkem'in. Evet.
Görkem bayağı bize sağlam takviye yapmış maşallah ya.
Ve arkadaşlar burada Ezirne peyniriyim. Gene Görkem'in getirdiği. Ve düşünebiliyor musunuz? Ezirne peyniri, simit, domates, çay, domates ve maydanoz salatası en sevdiğim üçlü.
Çay.
Süper.
Atlas Okyanusu'nun ortası bugün 2 Ocak değil mi?
Evet.
Hop bir tanesini aldım. Yok simit çarpma gelmedi.
Çok mutluyum ya. <laughs>
Görkem tekrardan bereket versin. Allah ikinizin de kesesini gani gani doldursun diye.
Amin.
İkinizin derken sen ve 3-5 tabii. O oldu be ya. <laughs> Böyle kendimi geliştirmiş. İyidir yani. Ama simit demişken birini de anmak lazım.
Kime?
Ayşe ve Emrah'ı. Yani simit sponsorumuz sonuçta.
Finike'den has ekmek.
Onlar da hatırlı insanlar. Allah onların işini gücünü rast getirsin. Yolda ederken onlar da güzel uğurladılar bizi.
Evet. Ay olmadı.
Finike'den Ayşe ve Emrah'a da selamlar.
Denizindeyiz. Özkan şurada bir şey var. Bak bak bak, Sargassa'nın oraya bak. Bak turuncu can yeleği gibi bir şey. Tabii ki deniz hukukuna göre de bilmek lazım.
2 hafta yolumuz var. 2 gün sonra kokmaya başlayacak. Ne yapacaksın?
Hep güler yüzünü göstersin ve hep şefkatle sarsın bizi. Ya bu çok tartışmalı bir konu. Bir